Ben Mehmet Acı. İnsanın alım gücü olmadı mı en düşük fiyat bile insana pahalı geliyor. O yüzden biraz fiyatlar pahalı. Çünkü milletin alım gücü düşük. Bunun için eğer pazara bakarsanız zaten fazla kalabalık olmadığını görürsünüz. Gelenler ise zorunlu ihtiyaçlarını karşılayıp öyle gidiyorlar. Bence giderek yükselecek fiyatlar çünkü sonbahara gidiyoruz. Bazı mevsimlerde yetişen sebzeler, meyveler yavaş yavaş tükeniyor. Bunlar tükendikçe fiyatlar yükselecek. Böylece daha da zor bir döneme gireceğiz diye düşünüyorum. Biz tarım şehri olmamıza rağmen maalesef tarımda çok geriyiz. Yani tarımı daha ilkel bir şekilde yapıyoruz. Yani yeni teknolojiye uydurarak yapmıyoruz. Yani bizim bu topraklar hangi devletin elinde olsa şimdiye kadar dünyayı doyurabilecek bir seviyeye gelirlerdi. Çünkü yaptığımız bütün tarımsal şeyler maalesef ya tarlada ölüyor, ya yeterince beslenemediği için veya gübrelenmediği için veya yanlış metotları olduğu için yeterli besini alamıyoruz. Aldığımız iyi besinler de maalesef yurt dışına kayıyor. Yurt dışına kaydığı zaman yine Urfa'da biz sebze bulmakta zorlanıyoruz. Şu anda sebze buraya indiğimizde kaliteli bir sebze bulmak zordur yani şu anda. İstediğimiz burada yetişen bir sebzeyi burada bulamıyoruz. Maalesef döküntüler pazara geliyor. Bu yüzden de yani yapmamız gereken öncelikle konusal alanları tarımsal alanlara yaptırmadan daha rahat bir şekilde tarımsal üretimi de yeni teknolojilere uydurarak bunu yapmamız lazım.